Merhaba arkadaşlar, dönüşüm geometrisindeki öteleme ve dönme konusunu beraber işleyeceğiz bugün. Öteleme nedir? İlk önce ötelemeyi vereyim ben size. Ötelemede ne dikkat etmeniz gerekiyor onları göstereyim. Şimdi arkadaşlar mesela bir tane A noktası belirleyelim. A noktasında X'e Y. Şimdi bunu X eksenine göre A birim sola derse arkadaşlar. Farklı harfler veriyorum ki kafanız karışmasın diye. X ekseninde arkadaşlar A birim sola derse A'nın tümleyeni şeklinde gösterin. Yani farklı gözüksün burası. Arkadaşlar sola dediğinde hatırlayın koordinat sisteminde X ekseninde sağa giderken artarken sola giderken ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman bu arkadaşı X olarak aldıysak yani A birim sola gittiğimize göre A birim ne yapacağız? Çıkartacağız. Arkadaşlar bizim Y ile bir işimiz yok. X ekseni dediği için sadece X ekseninde bir öteleme yaptık. Şimdi X ekseninde yine yine arkadaşlar X ekseninde yapalım. X ekseninde A birim bu sefer sağ öteleyelim. O zaman bunu da iki tik olarak göstereyim. Şimdi arkadaşlar sağa giderken x ekseninde ne oluyordu? Artıyordu sayılarımız. O zaman bizim x ise ne olacak? A birim arkadaşlar artacak. Y ile ilgili bir şey yapmadık. Şimdi tam tersi A yine verdim. Bu sefer arkadaşlar Y ekseninde. Yani bizim x'te işimiz yok arkadaşlar. Y ile işimiz var. Y ekseninde A birim yukarı. Yukarı dersem arkadaşlar hatırlayın Y ekseninde yukarı giderken isterseniz tekrardan bir koordinat çizeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar x ekseninde sağa giderken artıyordu. Sola giderken azalıyordu. Yukarı giderken y ekseninde artıyordu. Aşağı giderken ne oluyordu? Azalıyordu arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuz. Şimdi buna göre uyarlıyoruz. A'nın tümleyeni diyelim. Şimdi arkadaşlar y ekseni ile işimiz var. Bizim x'te işimiz yok. X aynen yazdık. Yani birincisini aynen yazıyorsunuz. Y ekseninde yukarı dediğine göre ne olacak? Artacak. O zaman A birim ne yapıyorum arkadaşlar? Artırıyorum. Y ekseninde A birim aşağı dersem arkadaşlar aşağı gideceğim. Yani ne olacak? Y birimde aşağı ne demek? Azaltıyorum. İki tik koyalım buna da. Arkadaşlar x'te işim yok benim. Y'yi azaltacağım. Y eksi A birim azalttım. Şimdi bunlarla ilgili sorular çözelim.
Evet, sorumuzu tam görebiliyor musunuz? Bir bakalım. Yandaki koordinat sisteminde verilen A B doğru parçası beş birim sağ, pardon beş birim sağa gidecek. Arkadaşlar sağ beş birim. iki birim, iki birim ne diyor? Yukarı ötelenirse oluşan yeni görüntüdeki doğru parçasının uç noktalarının koordinatlarını bulunuz diyor. iki birimde nereye gitmemizi istedi arkadaşlar? Yukarı. Şimdi ilk önce A ve B şekildeki A ve B noktalarını bir bulalım. A noktası arkadaşlar eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Eksi dörde kaç gitmiş? bir, iki, üç. Şurası üç. Yani A noktası arkadaşlar ne geldi? Eksi dörde üç noktası geldi. B'yi bulalım. Eksi bire arkadaşlar dört noktası geldi. B'de eksi bire dört noktası geldi. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? beş birim sağ diyor. beş birim sağa giderse. Şimdi A'nın tümleyeni yazalım bir ilk önce. A'nın tümleyeni ne olur? beş birim sağa gidiyorsam arkadaşlar, sağ derken x ekseninden bahsediyor farkındaysanız. Artırıyorduk değil mi? beş birim artırırsak eksi dörde beş eklersek ne olur? bir olur. Peki benim y ile işim var mı? Yok. Evet, bunu da aynı şekilde B'nin tümleyeni de alalım. beş birim sağa gidersem arkadaşlar beş eklersem burası ne olur? dört. Benim y ile ilgili bir şeyim yok şu anda. Şimdi ben ne yaptım? Sadece beş birim ne yaptım arkadaşlar? Sağa gittim. Şimdi ne yapıyorum? Yukarı gideceğim. iki birim yukarı. iki birim yukarı ne demek? Y ekseni demek arkadaşlar. iki birim yukarı yani artılı, artıracağım. X'de işim bitmişti. Benim artık Y ile işim var. iki birim yukarı ne demek? iki birim artır demek. üçe iki eklersem ne olur? beş olur. X'de işim bitmişti. dörde iki eklersem arkadaşlar ne olacak burası? altı olacak. A'nın tümleyini B'nin tümleyini bulduk arkadaşlar. Uç noktaların koordinatlarını bulunuz dedi ve bulduk. Bir diğer soruya geçelim. Yukarıda verilenlere göre A, B, C, D işte harflerin yerine yazılması gereken sayıları bulunuz demiş. Biz zaten hepsini bulduk. Şimdi evet, pardon, aşağıdakinden bahsediyor herhalde. Tamam, bunların hepsini bulunuz demiş. Bulalım. Şimdi arkadaşlar K noktasını dörde üç vermiş.
dört birim sola diyor. dört birim sola gitmek ne demek? dört birim azaltmak demek. Neyi? X'i. Sağ soldan bahsediyorsa arkadaşlar x ekseninden bahsediyordu. Değil mi? X ekseninin ötelenmesinden bahsediyor. Şimdi dört birim sola dediğine göre dört birim azaltacağız. dörtten dört çıktı sıfır. O zaman K değil sıfır virgül. Başka ne diyor arkadaşlar? üç birim aşağı diyor. Yani y ekseninde üç birim aşağı gitmek demek ne demek? Azaltmak demek. üç birim azalt diyor. üçten üç azaltırsak üçten üç çıktı sıfır. Bu da ne geldi arkadaşlar? sıfır geldi. A yerine sıfır geldi. B yerine sıfır geldi. Bunların ikisini de bulduk. Devam edelim diğerine. L noktasını eksi ikiye beş vermiş. iki birim sağ diyor. Arkadaşlar x ekseninde iki birim sağ, yani iki birim artıracağız. Eksi ikiye artı iki eklersem eksi iki ile artı ikinin toplamından ne gelir? Yine sıfır gelir. Şimdi birisini bulduk. Diğerini bulalım. Evet arkadaşlar beş birim yukarı diyor. Yani beş birim artır diyor. Evet beş birim artırırsak arkadaşlar beşe beş eklediğimizde ne olacak? on olacak. C yerine sıfır gelmiş. D yerine de on gelmiş. Devam edelim. Farkındaysanız bu sefer tam tersini sormuş. Noktayı E'ye F olarak vermiş. dört birim sağa öteledim, dört birim aşağı öteledim demiş. M'nin tümleyenini vermiş. O zaman tümleyeninden tam tersini yapacağız. Şimdi dört birim sağa gidip bunu bulduysa demek ki dört birim tam tersi sola gidersem istenilen noktayı bulurum. dört birim bu sefer tam tersini yapıyorum. Sonuçtan başa doğru gidiyorum. Sondan başa doğru. Yani dört birim sağ dediğine göre sağa doğru gitmiş, bunu bulduğuna göre sola gideceğim arkadaşlar. dört birim sola gittiğime göre ikiden dört çıkarmamı istiyor. O zaman ne olur arkadaşlar? ikiden dört çıkartırsam eksi iki olur, değil mi? Peki devam edelim. Diyor ki dört birim aşağı ötelenerek altı buldum diyor. O zaman ben dört birim yukarı öteleyeceğim. Tam tersini yapıyorum. dört birim yukarı, yukarı ötelediğimde altı ya dört eklediğimde arkadaşlar ne olur? on olur. E'yi eksi iki buldum. F'yi de on buldum. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar noktayı vermemiş. İşte üç birim sola öteledim, iki birim yukarı öteledim ve N'nin tümleyenini buldum ben diyor. O zaman tam tersini yapacağız demin yaptığımız gibi. Sonuçtan başa doğru gideceğiz. Yani Tam tersini yapacağız. üç birim sola giderek e, sıfıra üç, sıfır bulduğuna göre üç birim sağa gideceğim. sıfıra üç eklersem sağa gittiğimde artırıyordum. Sola gittiğimde azaltıyordum, hatırlayın. üç birim sağa doğru gidersem arkadaşlar sıfıra üç eklediğimde ne gelir? üçe gelir. iki birim yukarı diyor, tam tersini yapacağım. iki birim yukarı giderek bunu bulduğuna göre tam tersini yaptığımda noktanın kendisine ulaşacağım. iki birim aşağı gideceğim. Yani üçten ikiyi çıkartacağım. üçten iki çıkartırsam ne olur? bir olur. H arkadaşlar üçmüş. K da birmiş. Hepsini bulduk. Bir diğer soruya geçelim. M'yi arkadaşlar ne vermiş? M'yi dörde üç vermiş. Noktasına hangi öteleme hareketi uygulanırsa demiş. Şimdi ötelemeyi kullanarak eksi ikiye altıyı vermiş. Farkındaysanız hem X de değişmiş hem Y de değişmiş. İkisi de değişmiş. Ne yapabiliriz bir düşünelim. Şimdi arkadaşlar dörtteyken eksi ikiye gittiğine göre bu ne olmuş? Sola ötelenmiş. Kaç birim sola ötelenmiş? altı birim sola ötelenmiş. Nasıl yapıyoruz bunu arkadaşlar? dört eksi altı dersem kaç gelir? Eksi iki. dörtteyken altı birim sola ötelediğimde sonuç ne geldi? Eksi iki. Bakın aynen böyle. Başka üçteyken altıya çıkmış. Ne olmuş? O zaman yukarı gitmiş. Neye göre arkadaşlar? üç birim yukarı ötelenmiş arkadaşlar. Yani ne yapıyorum? üçe üç eklediğimde ne oldu? altı oldu. Aşağıdaki, aşağıdakilerden hangisinde öteleme hareketi uygulanmıştır? Şimdi arkadaşlar burada e, birazdan göreceksiniz zaten. Burada mesela yansıma kullanılmış. Şimdi Y'ye göre yansıması, sonra X'e göre yansıması. Mesela burada Y'ye göre yansıması kullanılmış. Burada X'e göre yansıması kullanılmış. Ama burada ne kullanılmış? Öteleme. Bakın arkadaşlar ötelendi. Yani hiç şekil değişmemiş. Sadece kaymış. Farkındaysanız. Burada ötelenme kullanılmış. Bir diğerine geçelim. Koordinat sisteminde verilen, bakın ben demin size yazmıştım formülleri, uzun uzun onu anlatmış. Gerek yok okumamıza. N noktasını ne vermiş? beşe eksi üç vermiş.
Noktasının x eksenine paralel üç birim sola. Arkadaşlar bunun üç birim sola dediğinde ne yapıyorduk? üç birim x'ten azaltıyorduk. Sağ sol dediğinde ne oluyordu? X'ten bahsediyordu. üç birim sola dediğine göre azaltalım. beşten üç çıkardığımızda iki. Devam edelim. Y eksenine paralel dört birim yukarı. Bakın yukarı gittiğimde artıyordu. Aşağı gittiğimde azalıyordu. dört birim artıracağım. Burada eksi üçe dört eklersem arkadaşlar ne olur? bir olur. Yani bu da nerede var? Denizli'de var. Evet, bir diğer soruya geçelim. Köşe koordinat, köşe noktalarının koordinatlarını vermiş arkadaşlar. D'yi dörde eksi üç, E'yi eksi iki, iki, F'yi eksi altıya eksi yedi olan D E F üçgeni x ekseni boyunca dört birim sağa öteleniyor. Ben şimdi bunların hepsini dört birim sağa öteleyeyim. Hepsini yazıyorum. D dörde eksi üç, E eksi iki, iki idi. F de eksi altıya eksi yedi idi. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini dört birim sağ, yani x'leri ne yapacağım? Artıracağım. dört birim artırırsam arkadaşlar ne olur? Burası sekiz. X, Y ile ilgili bir şey söylemedi bana. Eksi ikiye dört eklersem ne olur arkadaşlar? iki olur. iki, iki geldi. F'de F'nin değili diyelim şöyle. Eksi altıya dört eklersem eksi ikiye eksi yedi geldi. Farkındaysanız şunları hiç oynamadım arkadaşlar. Yukarı aşağı diye bir şey söylemedi çünkü. Sadece bana sağa ötele dedi. Yani x'ten bahsetti. X eksenini boyunca demek istedi. Şimdi bizim bulduğumuz bu şeyleri ne yapacakmışız bir bakalım. Buna göre oluşan üçgenin köşe noktalarının apsisleri toplamı. Apsis demek x demek arkadaşlar. Toplayalım. sekize iki eklersek on. ondan iki çıkar diyor. Ne geldi? sekiz geldi. Hemen bir diğer soruya geçelim. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen A B C paralel kenar dört birim sağ beş birim yukarı ötelendiğinde işte noktaları veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi işte değillerini paralel paralel kenarların köşe noktalarının koordinatlarından biri değildir. Yani bunu bir ötele diyor, sonra koordinatlarından olmayanı bul diyor. Şimdi bulalım. İlk önce hepsini bir yazalım. Arkadaşlar A B C noktanın hepsini bir belirleyelim. Şuraya yazayım. Buraya sığar herhalde. A'yı belirleyelim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Eksi dört, bir, ikiye gitmiş. Tamam. Şuraya da iki diyelim. Eksi dörde iki. B'yi bulalım.
Eksi bire bir. Eksi bire bir. C'yi bulalım arkadaşlar. bir birim Y'de nereye gitmiş? bir, iki, üçe gitmiş. C'de arkadaşlar bire üç geldi. D'yi bulalım. Eksi bir, eksi iki çıktım. bir, iki, üç, dört. Evet. Kaçtı bu? Eksi bir, eksi iki idi. Eksi ikiye dört oldu. Şimdi bunları öteleyeceğiz. dört birim sağ diyor. Hepsine dört ekleyeceğim x'te. Sonra beş birim aşağı diyor. Y'lerden de beş birim azaltacağım. Şimdi bir ilk önce bunların değillerini bir bulalım. Ötelenmiş hallerini bulalım. dört birim sağ, dört eklersem x'e sıfır oldu. Eksi dörde dört ekledim, sıfır oldu. ikiye beş eklersem, pardon aşağı dedi, pardon azaltacağız. ikiden beş çıkardığımızda arkadaşlar ne olur? Eksi üç olur. Evet. Ee, tamam, diğerine geçelim. Ne dedi? Ha, dört birim sağ. dört birim sağa gidersem arkadaşlar B'nin tümleyeni bulalım. dört birim sağa gittiğimde dört eksi birden burası ne oldu? üç oldu. Ee, beş birim aşağı dedi arkadaşlar. Orası ne oldu? birden beş çıkardınız. Eksi dört geldi. Şimdi devam edelim. C'nin tümleyeni bulalım. Şimdi de dört birim sağ, bir vardı. dört de ekledim. Ne olur arkadaşlar? beş olur. üçtü. beş birim aşağı dediğine göre üçten beşi çıkardığınızda ne olur arkadaşlar? Eksi iki olur. D'nin tümleyeni de bulalım. Evet. Eksi ikiye dört eklediğimde iki olur. dörtten beş çıkardığımda eksi bir olur. Şimdi D'nin tümleyene bakın. iki eksi bir burada var. beşe eksi iki burada var. üçe eksi dört bakın arkadaşlar burada var. Farkındaysanız bunun yerlerini değişik vermiş. Kafanız karışmasın sakın. Şöyle bakın arkadaşlar, A'nın tümleyeni sıfıra eksi üç geldi ama cevap şıklarında olmayanı eksi üçe sıfır, yani tam tersini vermiş. Diğerleri aynısı arkadaşlar. Aynı olanları zaten noktada aynı olanlarını çizdim. Olmayanını istemişti. Adana'da eksi üçe sıfır olmayanı bulduk. Şimdi yansıma konusuna geçelim arkadaşlar. Yansıma nasıl bulacağız? Mesela bir tane A virgül B noktası verildiğinde x eksenine göre yansıması. Yani arkadaşlar birincisini aynen bırakıyorsunuz. İkincisinin işaretini değiştiriyorsunuz. Y eksenine göre yansıması derse ikincisini aynen bırakıyorsunuz. Birincisinin işaretini değiştiriyorsunuz. Birinci ikincisinden bahsettim arkadaşlar. Birincisi x, ikincisi y ekseniydi.
X eksenine göre yansıması tekrar söylüyorum. X'i aynen bırakıyorsunuz. Y'nin işaretini değiştiriyorsunuz. Y eksenine göre derse Y'yi bırakıp X'in işaretini değiştiriyorsunuz. Ama size tutup da orijine göre yansıması derse arkadaşlar X ve Y'nin işaretlerinin ikisini de değiştiriyorsunuz. Şimdi sorulara geçelim. Aşağıdaki A B C dikdörtgenin x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsünü oluşturup tabloya doldurunuz diyor arkadaşlar. Şimdi bu. Biz ilk önce şu A B C dörtgenin noktalarını bir bulalım. A noktasını bulalım mesela. dört, altı. dörde altı. B'nin noktası nerede? ikiye dört. ikiye dört. C nerede arkadaşlar? Bakın dörde bir. C'de dörde bir gitti. Diğerini de bulalım. D beşe üç. beşe üç. Dörtgenin köşe köşe noktalarından koordinatları bulunuz dedi. Biz de aslında şuraya yazmamızı istemiş. Neyse ben de buraya yazdım. Şimdi arkadaşlar buna göre ne istemiş? X eksenine göre yansımasının köşe koordin köşe noktalarının koordinatlarını istiyor. İsterseniz A B C'yi yazayım. A dörde altı, B ikiye dört daha iyi olacak sizin için. C dörde bir, D de beşe üç. Şimdi geldik. X eksenine göre yansıması. X eksenine göre yansıması X aynen bırakıp Y'nin işaretini değiştiriyorsunuz. A'nın tümlerini değil diye yazalım. X aynen bırakıp Y'nin işareti. X'i aynen bıraktık, Y'nin işaretini değiştirdik. X'in aynen bıraktık, Y'nin işaretini değiştirdik arkadaşlar. Bakın beşi aynen yazdım. Artı üç ne oldu? Eksi üç oldu. Bakın birincileri X'leri aynen bıraktım. X eksenine göre yansıması dediği için Y'lerin işaretini değiştirdim. altı eksi altı oldu. dört eksi dört oldu. bir eksi bir oldu. üç ise eksi üç oldu arkadaşlar. Hemen sorulara geçelim. Şimdi yine aynı şekilde burada harfler vermiş. Bunların yansımasını istiyor. K'yı arkadaşlar bire dört vermiş. Ne istiyor bizden? X eksenine göre yansıması. Şimdi bire dört X eksenine göre yansıması nedir? Hemen yanına yazalım, daha rahat olur. X'i aynen yazıp Y'nin işaretini değiştiriyorduk. Bitti. Burada ne diyor arkadaşlar? Y eksenine göre yansıması. L'nin tümlerini alalım. O zaman Y'yi aynen bırakıp X'in işaretini değiştireceğiz. Eksi dört artı dört oldu. Y'yi aynen yazdım.
X eksenine göre yansımasını istiyor arkadaşlar. X eksenine göre A, bakın sonucu vermiş, bu sefer tam tersini istiyor. X eksenine göre yansıması buysa arkadaşlar, tam tersi sonuç bu geliyorsa tam tersini yapacağız. Eksi bire sıfır ise eksi bir aynen kalıyor. E, sıfır zaten sıfırdır. Bunun bir işareti yoktur zaten. Eksi bire sıfır. Evet, mesela y eksenine göre yansımasını eksi üçe eksi dört bulduğuna göre eksi dört aynen kalacakmış. Eksi üç ne olacakmış arkadaşlar? Artı üç olacakmış. üçe eksi dörttür bu da. Size demin yazdığım gibi arkadaşlar, daha doğrusu gösterdiğim gibi yine aynı formülleri vermiş. X eksenine göre yansıması derse x'i aynen bırakıp y'nin işaretini değiştiriyorsunuz. Y eksenine göre yansıması derse y'yi aynen bırakıp x'in işaretini değiştiriyordunuz. Şimdi bize bir tane nokta vermiş. iki eksi beş noktasının x eksenine göre yansımasını istiyor. X eksenine göre yansımasını bulalım. X aynen bırakıp ne yapıyorduk? Y'nin işaretini değiştiriyorduk. iki y artı beş oldu. Arkadaşlar bu sefer iki tane yapmış bunu. Buna A'ya B demiş. Yazalım yine de hemen altına. Buna da arkadaşlar ne demiş? Y eksenine göre yansıması. Yine aynı şeye baktım. Y eksenine göre yansıması derse Y'yi aynen bırakıyorum. X'in işaretini değiştiriyorum. Eksi ikiye eksi beş olur. Bunlar da neymiş? C'ye D. C'ye D'yi de yazdım. Bunları bulduktan sonra ne yap diyor? Topla diyor. A iki, A iki, B beş, C eksi iki geldi. D de eksi beş geldi. Artı iki ile eksi iki birbirini götürdü. beş ile eksi beş birbirini götürdü. Cevap ne gelir o zaman arkadaşlar? sıfır gelir. Evet, bir diğer soruya geçelim. Şimdi görsel bir soru sormuş size. Yukarıdaki koordinat sistemi birinci ve ikinci bölgesinde birim karelere bölünmüş şeffaf kartlar verilmiştir. İkinci bölgedeki kartın y eksenine göre yansıması alındığında, tekrar söylüyor. Bakın arkadaşlar, bu birinci bölge, bu ikinci bölge. Bunun yansımasını istiyor. Yansıması y eksenine göre, yani hop böyle yansıyacak. Ee, sistemin birinci bölgesinde oluşacak görüntü aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi arkadaşlar bunun yansıması şununla bittiyse, karalanmış bittiyse arkadaşlar bir iki bir iki boşluk bırakıyorum. O zaman burası karalanmış olacak. Sonra farkındaysanız bir iki boşluk var. bir iki boşluk, şurası karalanacak. Tamam, burayı da karaladım. Böyle devam edecek. Hemen onun çaprazında karalanacak falan. Şimdi bunu veren şekil nerede? Bak şöyle çizdiğimde şöyle devam edecek. Bunu veren şekil nerede arkadaşlar? Bu tam tersi. Bu da tam tersi. Farkındaysanız bura, bura ve burası ve burası uyuyor buna. Değil mi? Bakın. Uydu, yani cevap Bursa oldu.
Bir diğer soruya geçelim. Köşe koordinatlarını vermiş arkadaşlar. K L M üçgenin y eksenine göre yansıması alındığında. Şimdi hepsinin y eksenine göre yansımasını alalım. Yeni üçgenin köşe koordinatlardan biri koordinat işte birinin aşağıdakilerden hangisi olamayacağını, olamayanı soruyor yani. Köşe koordinatlarını bulun diyor. Olmayanı işaretleyin diyor. Hemen hepsini tek tek bulalım. K'nın y eksenine göre yansıması. Demek ki x'in işaretini değiştireceğiz. Eksi üç artı üç oldu. ikiyi aynen yazdım. L'nin yansıması y eksenine göre yansıması arkadaşlar. Y'yi aynen bıraktım. X'in işaretini değiştiriyorum. Eksi bir artı bir oldu. M'nin de aynı şekilde y'yi aynen bıraktım. Artı iki eksi iki oldu. Şimdi üçe iki Adana'da var gitti. bire dört Denizli'de var gitti. Eksi iki eksi üç Bursa'da var gitti. Olmayan nerede? üçe eksi iki. Şimdi arkadaşlar bu da son soru olsun. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen çokgensel bölge x eksenine göre yansıtıldığında, yansıtıldıktan sonra dört birim sağa öteleniyor. Buna göre oluşan görüntünün köşe koordinatlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi x eksenine göre yansıtıldıktan sonra diyor. Şimdi arkadaşlar burası x ekseni. X eksenine aynayı ne yaptık? Koyduk. Bunun yansıması. Yani şöyle kağıdı kapattığımda bunun şöyle yansımasını alacağım. Şimdi bir boşluk var. Bir boşlukta ben bıraktım. İki tanesini şöyle çizmiş, çizdim. Sonra ne yapmış? Bakın burayı çizdim aynen. Sonra ne yapmış? Bir birim bu tarafa gitmiş. Gidelim. Sonra yukarı gitmiş. Tamam. Bakın. Bunun yansımasını aldım. Şimdi bunun yansımasını aldıktan sonra diyor x eksene göre yansıtıldıktan sonra dört birim sağ öteleniyor diyor. dört birim sağ. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar çizelim. Evet çizdim. Şimdi bu noktaların noktalarını bulacağız. Köşelerin noktalarını bulacağız. bir, iki, ikiye bir. ikiye bir. Sonra bire iki, bire iki. Sonra bir, iki, ikiye iki.
Sonra bir, iki, üç, dört. Şöyle yaptığımda arkadaşlar, şöyle yaptığımda bire dört. bire dört. bir, iki, üç, dört. Doğru saydım. Şunu nasıl bulabilirim? ikiye üç. ikiye üç. Bayağı da noktası varmış. bir, iki bunu saydık değil mi? Sonra şunu saydık mı? bire iki. bire iki saydık. Tamam. bire iki saydık. bire ikiye biri saydık. Ee, saydık mı? Evet. Sonra ikiye üçü saydık mı? Evet. Sonra şu bire üçü saydık mı? bire üçü de sayalım. Sonra bire dördü saydık. Şunları da sayalım. sıfır virgül nedir arkadaşlar? Burası iki. sıfır virgül ikiyi de sayalım. Şurası nedir? bir, iki, üç, dört. sıfır virgül dört. Şimdi bayağı da şey yazdık. bire üç gördüm burada. Hemen sildim. Başka iki, üç hemen altında var. Sildim. sıfıra iki bakın arkadaşlar burada var. Ne yaptım? Şurada Ceyhan'dakini sildim. Olmayan nerede? Adana'da. üçe dört yazmadık arkadaşlar. Noktalarından yazmadık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki derse. İyi günler diliyorum.